Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dur şunu kapatayım. E, bugün arkadaşlar bir site gördüm arkadaşlar. Bu bütün oyunları oynayabiliyorsunuz buna <coughs> Minecraft'ta dahil ve bunların hepsini indirmeden oynamaya göstereceğim. Şimdi bir site buldum ve o siteyi çok e, videodan buldum. Bir de bir de şöyle bir şey gördüm. Riot Games'in bir sitesi varmış. Valorant nokta com. Bu site arkadaşlar çok basit. Sadece şurada mesela bir sürü şeylerimiz olacak. Spin diyelim. Ben ben Şampiyon iki bin yirmi iki kelebek çıktı mesela. Oradan şuraya tıkladım mı e, buradan Riot hesabımın girişini isteyecek. Buradan hesabınızı girip hesabınızı yolluyor diye biliyorum. Ama ben çok bilmiyorum, bilmediğim için, hiç yapamadığım için bir kere denemek istiyorum. Neyse, bugün olayımız o değil. Ben size emupedia nokta com sitesinden ee, nasıl oyun oynanır onu göstereceğim. Ben bu sitede Windows doksan sekizden oynuyorum tabi. Arkadaşlar aynı oyun açarmış gibi açıyor ama oyunları indirmeden oynayabiliyorsunuz. Yani bir sürü oyun var. E, çok eskiden, yani bayağı bir eskiden bir oyunlar var. Ve bunların hepsi işte, dur lan ben niye bunu yaptım? Açılmasını bekleyelim. Bu da açılırken bir daha açıyorum. Bir dakika, bir daha açıyorum. Bu arada bu kaç olmuş? yüzde elli iki olmuş, iyi. Arkadaşlar açılmayacak sanırım. Ee, bilmiyorum. Bakacağız. Açılmıyor arkadaşlar. Ee, benim internetim kötü olduğu için açmaz. Kötü internet. <coughs> Keşke ona girebilseydim. Siteye, siteden neler şey oluyor. Şimdi bir Chrome'u kapatayım ilk. Sonra geri açayım. Evet, geri açtım şu an. Ee, bir daha bak, Allah, yanlış şeye tıkladım ya. Ee, emupedia nokta com giriş yapıyorum yine. Evet. Böyle kalıyor. Ha ha ha, açılıyor açılıyor. Bu arada bu böyle çıkabilir arada. Windows doksan sekiz veya başka Windows'lar da var. Oradan da seçebilirsiniz arkadaşlar. Belki beni seçenek gelmeyebilir. Çünkü ben Windows doksan sekizi seçtiğim için.
Ondan olabilir. Bu arada oyunları indirmeden oynayabiliyorsunuz zaten demiştim en başta. İndirmeden istediğiniz kadar, bir de buna F on bir yaptınız mı tam ekran oluyor. Ondan sonra oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha bakın açıldı mesela benim Windows doksan sekizde olduğum için. Mesela bakın ne varmış? Ee, mesela Minecraft Classic. Minecraft bir nokta sekiz nokta sekiz var. Bakın oyunların resmi de çıkıyor. İşte böyle Mario oyunu var. Şunu oynayalım mı arkadaşlar? Ee, şunu oynayalım. Fare dili gibi bastım öyle. Oh. Evet her neyse. Şunu iki kere tık. Evet iki kere tıklıyormuşuz. Pardon. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey açılıyor. Bu Windows doksan sekiz. Tabii ki de Windows doksan sekiz diye, diye bir şey yok yani. O öyle bir şey olsa hadi neyse. Windows doksan sekiz diye bir şey yok. Ama bu arkadaşlar Windows X P'ye benzer bir şey herhalde, bilmiyorum da. Windows X P de olabilir, bilmiyoruz. Evet bakın mesela böyle bir Mario oyunu. <laughs> Nasıl başlıyor? Aa dur lan, zaten başlamış o. Dayı gel. Bir ay, ay. Hah. Hayır kaçma. Hah. Arkadaşlar çok yavaş olduğu için zor oynanıyor. Al işte atlayamadım. Aa. <laughs> Direkt bloğu kırdım. Evet. Yine para çıktı. Oyun böyle bir şey işte. Bunu da böyle çıkalım. Ah be, ikisini birden ezebilseydim ne güzel olurdu. Aa ezemedim arkadaşlar. Küçük kaldık. Evet öldük yani bu bu arada. Ee, şimdi kötü oldu. Yani oynamak zor. Bir de şöyle bir oyunumuz var. Bu oyunu çok çok kişi biliyordur. Bu oyun arkadaşlar Counter Strike'in bir nokta hali hali yani hali bir nokta altı hali, yani şunu Bakın hatta ben de C S bir nokta altı var, göstermek için göstereyim. Bakın bunu çift tıklayıp evet diyeyim hemen. Bakın. Hatta bakın onun resmi de burada gözüküyor. Buradan oyna dediğinizde oynayabiliyorsunuz. Belki birazdan Valorant modunu göstereceğim Counter Strike bir nokta altıda. Ee, neyse biz bunu indirdiğimiz için buradan da oynayalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ekran görünmüyorsa kusura bakmayın. Aa, böyle bir şey. Yani normal şey gibi ya. Anlayacağınız. Neyse. E, C S bir altı gibi. Her neyse devam edelim. Şimdi e, bir videolardan Valorant'ın modunu bulmaya çalışın. C S bir altının Valorant modu halini bulmaya çalışın. Ve orada I D'leri verecek. Sonra John Net falan filan <laughs> neydi o ya? Nokta altı Valorant kodu yazdığınızda şurada mesela bu kod var. Burada kod var mesela, aşağıda kodu veriyorlar. Buna, e, bunu kopyalıyorsunuz işte. E, kopyaladıktan, yani kopyalamak için C T R L C, ondan sonra oyna deyin şeye C S bir altı. Zaten C S bir altıyı çok biliyorsunuzdur. Yani çocuklukta oynanırdı. Şimdi buraya dur, iki tane C yazdık. John Next yazıyorsunuz. Boşluk yapıp C T R L V yapın. Ondan sonra burada fazladan boşluk varsa silin bir tık. Ondan sonra buna bastığınızda inliyor burada. Buradan direkt Valorant'a geçiyor zaten. Göstereceğim şimdi. Kulaklığımın sesini de kısayım. Yoksa kulağım patlayabilir. Evet, oyunun açılmasını bekliyorum. Şu an açılacak inşallah da. <coughs>
Saldıranlar kazandı.
Bakın mesela Valorant gibi ses.
D, D, D.
D D. Oğlum şey yaptı lan aynı. Zaten ben
Herkesin bir korkusu var.
neydi o bakayım. Ee, üç dur. Dur dur o değil de iki üç dört anın iki bir üç. Bakın mesela ben önceden oynadığım için
Savaş! Ultim hazır. İndir. Hala bekliyorum.
işte böyle bir oyun. Bakın Gayagos falan da var. Mavi takım bizden değildi. Oho, benim neyim yok kanka direkt. E çünkü mavi takım bizden. Kafa yedik. Bakın mesela <coughs> ücretsiz skinler oluyor böyle. Neyse.